Evet, Ege Adaları sorununa bir bakalım. Ee, bin sekiz yüz yirmi dokuz biliyorsunuz Yunanistan'ın değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Rusya ile yapmış olduğu savaş sonrasında Edirne Antlaşması ile Yunanistan ne yapmıştır? Bağımsızlığını ilan etmiştir. Bu bağımsızlığını ilan ettiği sırada Ege adalarından birçok adayı da değerli arkadaşlar ne yapıyor? Kendisine bağlıyor arkadaşlar. Daha sonra bin dokuz yüz on üç ve on dört yıllar arasında Balkan Savaşları meydana geliyor biliyorsunuz. Bu Balkan Savaşları'nda arkadaşlar Londra Antlaşması'yla Gökçeada ve Bozcaada Türk tarafına kalıyor biliyorsunuz, Osmanlı Devleti yenilmişti. Gökçeada ve Bozcaada, Tavşan Adası gibi küçük adalar arkadaşlar Türklere bırakılıyor. on iki adayı biliyorsunuz ve Rodos'u kim alıyor? İtalyanlar alıyor. Ve geri kalan Ege adaları kıymetli arkadaşlar normalde bizim elimizde ya, işgal ettiler Yunanlar ama Elçiler Konferansı'nda görüşülmek üzere arkadaşlar bırakılıyor. Ama gelin görün ki Elçiler Konferansı'nda da bu adalar kıymetli arkadaşlar ne yapılacak? Maalesef Yunanistan'a bırakılacaktır kıymetli arkadaşlar. Çünkü konferansta Yunanlara işgal ettiği adaların verilmesi kararı veriliyor. Lozan Barış Antlaşması'nda ise e, biliyorsunuz demin arz ettik. Londra Antlaşması'nda e, ki maddeler yani Gökçeada ve Bozcaada, bunun yanında Tavşan Adaları gibi irili ufaklı daha adalar var. yüz elli beş tane değerli arkadaşlar. Özür dilerim, yüz, evet yüz elli beş tane. yüz elli beş tane e, adayı ne yapıyoruz? Türkiye olarak alıyoruz arkadaşlar. on iki adayı İtalya'ya bırakıyoruz ve geri kalan adalarda değerli arkadaşlar silahlardan arındırılmak şartıyla bize yakın adalar silahlardan arındırılmak şartıyla kime bırakılacaktır? Yunanistan'a bırakılacak arkadaşlar. Ve e, tabii ki bin dokuz yüz kırk e, yılında, otuz dokuz yılında başlayan İkinci Dünya Savaşı'nda değerli arkadaşlar İtalya biliyorsunuz savaşta yeniliyor. Savaşta yenilince kırk yedi yılında arkadaşlar e, bu on iki adayı ne yapacaktır? Paris Antlaşması'yla İtalya arkadaşlar Yunanistan'a bırakacaktır. Maalesef. Yani ifadeleri de e, nettir esasında. Biz Türkiye olarak sizden almadık ki bu adaları. Kimden? Biz Osmanlı'dan aldık. Yani aynı şey e, biliyorsunuz Mudanya'da da e, Batı Trakya toprakları için denilmişti değerli arkadaşlar. Evet, Yunanlar buralarda askeri üsler kurmayacak ve silah yığınağı yapmayacak şeklinde ön şartı vardır İtalya'nın arkadaşlar. Ama gelin görün ki öyle mi? Hayır, öyle değil tabii ki. Yunanistan bu adalar ile Batı Anadolu kıyılarına iyice ne yapmıştır? Sokulmuştur. Yani yaklaşık olarak Meis Adası yanlış hatırlamıyorsam yani bir buçuk iki kilometrelik bir mesafede arkadaşlar. Yani bazen biliyorsunuz gelgitlerden dolayı yürüme mesafesindedir. Adaya çok rahat bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? Ee, karadan arkadaşlar ulaşabiliyorsunuz. Bu kadar sokulmuşlardır. Burnumuzun ucuna kadar girmişlerdir değerli arkadaşlar Yunanlar.
Evet, Yunanistan e, biliyorsunuz normalde bu adalarda, bize yakın adalarda ne yapmaları lazım? Silah bulundurmamaları lazım ama gördüğünüz gibi resimde de değerli arkadaşlar görüyorsunuz. E, Türk tarafına yönlendirilmiş bir tane ne vardır? Top vardı. Bunlar gibi yüzlerce top ne yapacaklardı? Türk tarafına arkadaşlar yönlendirilecekler. Ha, bir şey mi yapacaklar? Hayır. Herhangi bir şey yapamazlar. Yani o topların mevzileri ne ki? Ya da bize zararı ne olacak ki? E, biz tabiri caizse tükrümüzle dahi boğarız ama e, kanunların uyulmaması, şartlara uyulmaması arkadaşlar doğal olarak Türkiye'yi rahatsız edecek. Yeri geldiğinde Türkiye'de bu konuda ne yapıyor? Navtex ilan ediyor arkadaşlar. Evet. Yunanistan Kıbrıs bunalımından sonra Lozan ve Paris anlaşmalarına aykırı olarak Ege'de arkadaşlar ne yapmıştır? Silahlarla donatmıştır adaları. Yunanistan'ın Ege Denizi'ni Türkiye'nin haklarını çiğneyerek Yunan denizi haline getirmesi e, tabii ki gerginliği iyice ne yapacaktır? Taşıracaktır. Çünkü e, Türkiye değerli arkadaşlar e, kıta sahanlığı ile ilgili burada ne yapacaktır? Sorun yaşayacaktır. E, normalde üç mildi, daha sonra altı mil ve sonrasında dokuz mile çıkarmak istemişlerdir. Ama Türkiye buna izin vermeyerek değerli arkadaşlar altı milde kalmasını ne yapmıştır? Kararlaştırmıştır. Gördüğünüz gibi şu mavi ile gösterilen yerlere baktığınız zaman Türkiye sahillerine kadar, ucuna kadar gelmişlerdir. Yani Ege Denizi'ne baktığınız zaman e, yani Yunanlılardan e, biz izin almadan kıymetli arkadaşlar Akdeniz'e açılamıyoruz gibi bir şey yani bu. Anlatabiliyor muyum? Bu yönüyle sıkıntıdır tabii. Şimdi kıta sahanlığı sorunumuz var değerli arkadaşlar. Evet, kıta sahanlığı denizin bittiği yerden denizin iki yüz deniz mili altına kadar devam eden sığ deniz kıyılarına denilir. Bir deniz milinin bin sekiz yüz elli iki metre olduğunu düşünürsek kıymetli arkadaşlar gördüğünüz gibi Ege Denizi'nden değerli arkadaşlar bakınız Ege Denizi'nden e, denizin altına doğru değerli arkadaşlar bakınız altına doğru iki yüz deniz mili ne yapıyoruz? Gidebilme hakkına sahibiz. Yani yaklaşık olarak şöyle bir baktığımız zaman e, bir buçuk iki kilometre civarına denk geliyor değil mi? Pardon, e, on beş on beş yirmi kilometre civarına denk geliyor e, denizin altına doğru. Ama Karadeniz bölgesine baktığımız zaman bu şekilde bir anda deniz ne yapıyor? Ee, arkadaşlar dağlardan bitiyor canlarım benim. O yüzden denizin altından haklarımız fazlasıyla vardır. Buna da biz ne diyoruz? Şelf diyoruz arkadaşlar. Kıta sahanlığı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Yunanistan petrol aramak için kıta sahanlığını ne yapacaktır? Genişletecektir. Ee, zaten çok geniş adamların kıta sahanlığı. Ve bin dokuz yüz yetmiş üçte Türkiye ne yapıyor? Ege Denizi açıklarında arkadaşlar petrol aramaya başlıyor ve petrol aramayla ilgili bir şirket kuruyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı. Bunu kurarak arkadaşlar petrol arama iznini veriyor bunlara ve başlayalım petrol aramaya. İşte yirmi yedinci bölge dediğimiz bir bölge var değerli arkadaşlar. O bölgede sismik bir gemisi ne yapıyor? Araştırmaları başlıyor. Ama Yunanlar ne diyor? Hayır diyor kanka, buralar bana ait diyor. İşte buralar değerli arkadaşlar. Bu bölgelerde deniz petrol araştırması yapınca buralar benim kıta sahanlığım içerisinde diyor Yunanistan. Türkiye ise hayır diyor kardeşim diyor. Türkiye'nin diyor bu konuda diyor Denizin altından diyor uzanan diyor hakları vardır diyor. Kıta sahanlığı olarak diyor oralar diyor bana aittir diyerek arkadaşlar bu meseleyi son noktaya koyuyor. Ve e, Yunanistan bu konuyu tabii ki çözemeyince tek başına ne yapacaktır? E, büyük abilerine danışacaktır. Birleşmiş Milletler'e, Uluslararası Adalet Divanı'na götürecektir meseleyi. Tabii ki buradan herhangi bir sonuç çıkmayacak. Çünkü Türkiye'ye tanınan kanunlar bellidir arkadaşlar. Deniz mili, toprağın, denizin altında, denizin altına doğru girilen iki yüz mile kadar oralar bana aittir. Hiç kimse karışamaz. Ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde sismik bir gemimiz arkadaşlar Ege Denizi'nde bu sefer savaş gemileriyle birlikte ne yapacaktır? Ee, açılıyor bu durum, ne yapıyor? Ee, gerginliğe tabii ki sebebiyet verecektir Yunanlılarla arkadaşlar. Ve hala bu sorun devam ediyor mu? Evet, devam ediyor canlarım benim. Batı Trakya Türk azınlığı sorunu meselesi var canlarım benim. Evet, Batı Trakya biliyorsunuz bu topraklar kıymetli arkadaşlar. Birinci Murat dönemlerinde biliyorsunuz Balkanlarda yapılan fetihler sonrasında Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine giriyor. Fatih Sultan Mehmet dönemlerinde ise bu bölgelerde kıymetli arkadaşlar e, hakimiyet iyice perçinleştiriliyor. Çünkü bölgeye iskan politikası çerçevesinde arkadaşlar Türkler ne yapılmıştır? Yerleştirilmiştir. E, bu bölge değerli arkadaşlar Türk yurdudur. Balkan savaşlarında ise bu toprakları biz maalesef değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Anlatabildim mi? E, şu anda ise maalesef Yunanistan toprakları içerisinde değerli arkadaşlar. E, doğusunda biliyorsunuz bu Batı Trakya'nın Meriç Nehri var değerli arkadaşlar. Batı'da ise Mesta Karasu nehirleri, yani iki nehir arasında kalan bölgedir değerli arkadaşlarım Batı Trakya bölgesi. Şimdi şöyle bir Osmanlı Devleti'nde e, demin arz ettim. E, Balkan Savaşları'yla ne yapıyor? Bu topraklar kıymetli arkadaşlar elimizden çıkacak. Midye Enes hattına kadar hatırlayın Birinci Balkan Savaşı'nda geri çekiliyoruz. Bu geri çekilince bu toprakları arkadaşlar e, Bulgaristan hakim oluyor. Bulgaristan'ın yönetimine giriyor değerli arkadaşlar e, ve e, bu toprakları biz kaybediyoruz. Şimdi İkinci Balkan Savaşı'nda da yine biz Meriç Nehri sınırlarına kadar geliyoruz. E, ama e, biliyorsunuz büyük devletler bize engel oluyor. Meriç Nehri'ne geçerseniz işler değişir şeklinde bir uyarı gönderiyorlar. Ve ben kaybetmiş olduğum Batı Trakya topraklarını burada alamıyorum değerli arkadaşlar. Ve e, bir müddet sonra Bulgar çeteleri bölgede değerli arkadaşlar Türkleri falan katletmeye başlıyor. E, hemen e, yani o dönemdeki sınırlar bizim gümrük kapısı gibi düşünmeyin. Yani tel örgülerle falan arkadaşlar kapalı değil yani. E, o bölgede Türklerin katledilmesiyle ilgili Rum, e, Bulgar çeteleri faaliyette bulununca hemen Enver Paşa arkadaşlar e, Kuşçubaşı Eşref'i ne yapıyor? Bölgeye görevlendiriyor ve oradaki Bulgar çetelerini bertaraf ediyor değerli arkadaşlar. Yani Batı Trakya'daki Türkleri ne yapıyor? Koruma altına alıyor. Ha, toprak olarak alıyor muyuz? Hayır, almıyoruz. bin dokuz yüz on üç yılında e, bu olaylarda arkadaşlar e, hemen sonra yani Balkan e, Savaşlarından hemen sonra Batı Trakya değerli arkadaşlarım Cumhuriyeti, Batı Trakya Türk Cumhuriyeti kurulma kararı alınıyor arkadaşlar. Ve Türkiye'de bunu destekliyor. Yani Türkiye'de derken Osmanlı Devleti bunu destekliyor. Türk tarihinin maalesef en kısa süren devletidir değerli arkadaşlar. Çünkü birazdan maalesef bunu biz ne yapıyoruz? yirmi dokuz Eylül İstanbul Antlaşması'yla bu Batı Trakya topraklarını biz e, Bulgaristan'a resmen verince maalesef kıymetli arkadaşlar bu topraklardaki kurulan e, Batı Trakya Cumhuriyeti Devleti e, bir ay oluyor ya da olmuyor. Bir ay içerisinde maalesef e, sona eriyor değerli arkadaşlar. Bağımsızlığı sona eriyor. Evet, Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında ise değerli arkadaşlar biliyorsunuz o bölgede e, Batı Trakya'da değerli arkadaşlar ve e, aynı zamanda Edirne bölgesinde Türklerin değerli arkadaşlar Rumlara karşı e, yayılmacı politikalarını engellemek, o bölgenin işgalini engellemek amacıyla Trakya Cumhuriyeti ne yapacaktır arkadaşlar? E, kurulması kararlaştırılacaktır. Yani nasıl? E, Trakya Paşaeli Cemiyeti eğer Osmanlı Devleti diyor yıkılırsa diyor, Osmanlı Devleti'nin topraklarını işgal ederlerse biz e, her iki bölgede de yani Trakya bölgesinde ne yapıyoruz? Trakya Cumhuriyeti adıyla bir devlet ne yapacağız? Kurulmasını kararlaştırıyoruz arkadaşlar diyeceklerdir. Ee, ama diğer taraftaki Batı Trakya'daki e, Türkler ise diyecektir ki hayır diyecektir buna. Kim onlar? Hafız Galip, Hafız Salih Efendi. Ee, biz bu olaya sıcak bakmıyoruz. Trakya Cumhuriyeti'ne katılmadan ayrı bir devlet olmak istiyoruz. Zaten bununla ilgili tecrübemiz var. Bir aylık dahi olsa diyor devlet kurmuşluğumuz var. Ee, biz diyor ayrı bir devlet olarak devam etmek istiyoruz. Ama bu sefer Mustafa Kemal diyecektir ki sizin diyor her ikinizin de diyor, her iki bölgenin de diyor, bakınız her iki bölgenin de diyor ana vatana diyor, Batı Trakya toprakları olarak diyor ana vatana diyor katılması diyor bizim diyor gönlümüzden geçen diyor bir mesele diyor, bir duygudur diyor. Yani bu toprakları diyor hiçbir şekilde diyor ne diyor e, Trakya'nın diyor batısı ne de diyor doğusunu diyor ayırmayacağız diyor. Bir bütün olarak diyor topraklarımıza katmak istiyoruz diyecektir. Misak-ı Milli'de de bununla ilgili e, çalışmalar vardı biliyorsunuz. Ee, ama Batı Trakya biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmide Yunanlılar tarafından ne yapılacaktır? İşgal edilecektir. Niye? E çünkü hatırlayın Birinci Dünya Savaşı'nda kıymetli arkadaşlar e, Bulgarlar e, yeniliyor. Yani bizim de içerisinde bulunmuş olduğumuz İttifak Devletleri değerli arkadaşlar yeniliyor. Yenilince Yunanistan arkadaşlar Bulgaristan'ın elindeki Batı Trakya toprakları ne yapacaktır? İşgal edecektir ve Neuilly Antlaşması ile bu toprakların arkadaşlar resmen kendilerine bırakılmasını istemişlerdir ve bırakılmıştır da zaten.
İşte burada el değiştirdi. Ve Misak-ı Milli'de Türkiye buranın kendisine ait olduğunu savundu mu? Savundu. Ama gelin görün ki Lozan Antlaşması'nda maalesef kıymetli arkadaşlar biz bu toprakları alamadık. Yani o bölgede halk oylaması, referandum yani plebisit yapılmasını savunmuştuk. Ama gelin görün ki maalesef bu gerçekleşmedi kıymetli arkadaşlar. Lozan Antlaşması'yla biz Batı Trakya'yı Yunanlara resmen ne yaptık? Bıraktık. Ama o bölgedeki Türklerin haklarını korumak şartıyla e, dini yaşantılarına, dillerini yaşantılarına e, saygılı olacaklardı, koruyacaklardı. Ama gelin görün ki öyle mi oldu? Hayır arkadaşlar, maalesef. Türk tarafı Batı Trakya Türklerin hakları konusunda her zaman hassas davranıyor, davranmaya devam ediyor. E, fakat Yunan tarafı buradaki Türkleri değerli arkadaşlar maalesef vermiş olduğu sözleri yerine getirmiyor, antlaşmaları yerine getirmiyor. Bunlara uymuyor. Yani e, camilerini kapatıyor, okullarını kapatıyor. Okullarda Türk öğretmenler vermesi gerekiyor. Türk öğretmenleri vermiyor, Rum öğretmenler veriyor değerli arkadaşlar. E, ibadetlerini yapmalarına imkan tanımıyor. Yani bir nevi baskı uyguluyor değerli arkadaşlar. Anlatabildim mi? Mesela e, Türkler ayrı bir azınlık olarak görülmesi lazım. Onlar ayrı bir azınlık olarak görmüyor. Müslüman azınlık olarak ifade ediyor. Türklere tanınan vakıf kurma, şunları bunları yasaklıyor arkadaşlar. Bunları önlüyor. Yine aynı şekilde Türk okullarında eğitim Yunan öğretmenler tarafından veriliyor. Türk öğretmenler vermesi lazım. Ee, yine kıymetli arkadaşlarım, e, imzalanan biliyorsunuz protokollerde bunların Türkçe eğitim almaları lazım ama Türkçe eğitim hakları ellerinden alınıyor arkadaşlar. Ve yine burada değerli arkadaşlar dini haklarda serbestiyet tanınması lazım ama maalesef gelin görün ki camiler dahi burada ne yapılmıştır? Kapatılmıştır değerli arkadaşlar. Yani Türkler kendi müftülerini dahi seçememe durumuna geliyorlar. Hatta e, dünyanın birçok başkentinde, yani birçok derken e, her başkentinde e, bir e, cami, bir mescit var iken arkadaşlar Yunanların başkenti olan Atina'da mescit yoktur değerli arkadaşlar. Yani cami yoktur. Yapılmaz. Yapılmaz. Bu konularda adamlar serttir. Evet, fakat tüm baskılara rağmen Batı Trakya Türkleri milli kimliklerini kıymetli arkadaşlar korumaya çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Yani ne kadar bu kadar dezavantajlara rağmen, yani ne kadar dezavantaj olsa da bu dezavantajlara rağmen kendilerini korumaya çalışıyorlar arkadaşlar. Normalde Türkiye'nin bura olaylara müdahale etme hakkı var. Anlatabildim mi? Bunları koruma hakkı var. Tepelerine bu Yunanların binme hakkı var. Ama ama bu konuda maalesef gevşek davranıyoruz. Türkiye uluslararası alanda imzalanan anlaşmalar çerçevesinde Batı Trakya Türklerin haklarını savunmaya devam ediyor. Ediyor.